Çıkın diyeceğim.
Yok direkt.
O zaman anonstan geçtiği zaman siz çıkabilirsiniz, tamam mı?
Olur öyle şeyler.
Ne kadar tamam da.
Tamam. Ama ben haber vermeden çıkmayın, tamam mı?
Tamam o zaman. Göründünüz, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.
Ya anladım abi.
Bir de sen full müsün? Bir de sen full müsün?
Sizi gerçekten çok seviyorum.
Abi sen
Görüşürüz.
Ya kar... Oğlum siz benim soruma ne... şey mi diyorsun? Evet de evde varsın, ben seni çok seviyorum lütfen gel. Ne demek bekliyorsun sen benim amına koyayım?
Üçe geç, üçe geç Rose. Herkes hazır mı arkadaşlar?
Tamam, bunu söyleyeceğim.
Herkes hazır mı? Tamam. Tamam.
Bugün mesai erken başlayınca biraz sinirlenmişiz galiba.
Çektiler. Hmm. Yo dört, dört Victor'uz.
İnsanların ilgi aramasını nefret ediyorum.
Ekstra B S O işte.
Birazdan çıkış yapıyoruz.
Hayır değilmiş, onu sordum. A- e, çavuşum dört Victor'a H S O dahil mi değil mi?
Tamam.
Tamam.
Tamam o zaman e, en arkadaki bıraksın. yedi kişiliği bırakın.
Çıkın, seni almaya geliyorum.
Tam onu hastanede çıkartırız.
otuz bir arasın bana ne oğlum?
Siz çekin onu.
Çatışmadayım. Döneceğim adama.
Bekle, seni değil devdeyi alacağım, sen yok.
Arif otuz bir otuz bir Arif otuz bir otuz bir aradı. Tam çıktım.
Tamam, devdeyi alayım geçiyorum.
Bana çıkın demedim ki.
Ne bileyim orada kaldın.
Bekle oğlum bekle.
Kornaya baktın ya.
Yo basmadık basmadık. Gel gel.
Yemek var mı? Toplayasınız.
Gel gel.
Koydum.
Çıkabilirsin.
Bilmiyorum.
Oğlum beni neyle hala gitmedi lan?
Bir dakika dursanız elinize silah alıp öyle binin. Bir dakika anam anam. Bir dakika dur bir dakika hemen biniyorum yeni.
Yavaş oğlum yavaş. O ne lan? Ha, ellerinde silah.
He, ellerimin ne kadar gibi. Sen ne kadar iyi bir adamdın.
Şehre doğru geliyorum. Kemerini bağla.
Tamam, ben at çiftliğinden devdeyi alacağım.
Al hazır olduğundan söyle bana.
Bugly.
Tamam. Sen Gun Shop'tan gel. Biz merdiven, merdiven altına sıkarız.
Tamam okey. Tamam. Yeah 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 brother yeah I'm I'm yeah. Yeah.
Aynen İngiliz'den yetmedi değil mi?
Ye ye.
Amına çaktım.
Ye.
Yeah yeah yeah.
Çıkın.
Yeah.
Çıkın.
Ye.
Kadını ara. Ve biz de yirmi dakika sonra gelecek.
Geleceğik. Hallederik.
Hallederim.
Hallederik.
Tamam. Lan nereden biliyorsun o zaman psikoloğun varlığını?
Hallederim. Sıkıntı yok. Oğlum biz bu ışıkları kestik de amına koyayım hiçbir şey de gözükmüyor.
Çıkın kadını ara ve de ki biz bugün geleceğiz.
Oh, sıcacık acı acı çorba içiyorum şu an, çok mutluyum.
Koltuk beşin var mı?
Yeah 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 brother.
Cranberry'den giriyorsun. Tamam mı?
Yeah brother.
Diğer tarafın çıkışında koltuk beşin inip piu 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 yapıyor. Biz de diğer taraftan...
Bro, bro brother, you e, Cranberry diyorsun da Gun Shop tarafı var, Cranberry tarafı var değil mi?
Heh, evet.
Doğru anladım.
Evet.
Tamamdır bro.
Tamam. Bekle, daha geçmedik.
Oh, sıcacık tarhana çorbası içiyorum. Abi kaba o zaman.
Tek araba kaldı bu. Kuzisi.
Vallahi ya. Hayır, en son yatakta ayakkabıyla uyuyacağım.
Oh. Efendim?
Beni aramışsın. Müsait miydin?
Ee, şu anda polisten kaçıyorum.
E tamam o zaman hadi kaçma.
Ya Merkez Bankası ile ilgili soru soracaktım da gerek yok, hallettim. Ananı s- Hallettim hallettim.
Hallettin mi? Şu kaçanlar sen misin? Değilsin herhalde.
Ya, ya koşmuyorum ya arabayla.
Tamam tamam o zaman.
Bekler misin birazcık?
Kapatıyorum, bir şey söyleyeceğim mi?
Hadi kapat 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 kapat.
Hadi söz.
Hadi Adistos. Odistos? Ne alaka oğlum? Sen ne alaka?
Oğlum adamlar biz yanlış yere gidiyorlar.
Bekleyin Bekleyin.
Yanlış yere gidiyorlar.
Hepiniz geçin buraya. Geç.
Elinde silahla bindin mi sen?
Lan inseniz aşağı.
Hı hı.
Alo.
Bitmeyin, bitmeyin.
Oh.
Bekle Zeno.
Yanlış anlamdan
Geçin içeri.
Beş kişi olmanız lazım. Geliyorum.
Geçin içeri geç. Geç. Diğer mal nerede? Tamam o da geçti. Tamam gel.
Ananı sikeyim, yarra
Mal.
Az daha gidiyorduk.
yiyorduk.
Az daha.
Yarra yiyorduk yiyorduk.
Gel. Cranberry'den gel.
<clears throat> Adam aralara girmiyor bu arada.
Bunlar hiç helikopter falan da kaldırmadı ya.
Helikopterleri yok, haberin olsun, geliyorum. Hazır mısın?
Evet gelebilirsin.
Yeah yeah brother, geliyorum. I'm coming Cranberry tarafı.
O Gun Shop'un Gun Shop girişine geldiğin anda koltuk peşini bırak, insini sıksın o.
Tamam.
Umarım elinde silah vardır.
Var var yani akıllı bıdığın. Geliyorum, air'ları yok, aralara girerler mi bilmiyorum.
Otoparkın içine gireceğim. Size söyleyeceğim. Girmedi.
Çıkıp sıkalım mı?
Ya istersen konu da değiştirebiliriz, sıkabiliriz.
Beni takip etsene. Gel beni takip et, gel beni takip et. Bekle, burada sıkacağız Zena.
Komut verirsin bana.
Sıksana şunların. Şunların al lastiklerini al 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 al. Lastiklerini al. Koş üstüne şimdi koş. Üst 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 e, otoparka gel Zeno. Üst otopark, üst otopark Zeno. Tamam gelme gelme geri dön, gelme geri dön, gelme geri dön, gelme geri dön.
Geliyorum. <clears throat> Sağ taraflarından inebilirim ama istersen.
Kanka çok üç araba geçti. Çok kalabalık vardı.
Oo bayağı kalabalık, evet bayağı kalabalık.
Evet evet geç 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 geç.
Bir kişi vurup bir kişi vurup yan koşayım mı? Ha, üste çıktı.
Sana kalmış da biz çıkıyoruz işte ya.
Çık çık üste çık. Henüz inmedim. İste ama bak bunlara gerçi inersem. Aa bu ne? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Koş. Zıpla zıpla. Gülücük maskeli. Yoksi.
Kısım malı.
Tracy. Zıpla. Tamam iniyorum ben otoparkta.
Demek
İnmeyelim, daha inmedik bence.
biz bekliyoruz.
Daha inmedik de bunları vurabilme ihtimalimiz çok düşük. İstersen bir lurk denerim.
Dene, in var buradan dene.
Diyorum.
Kaçtasınız Leo?
Dört.
Tamam.
Bir bakayım. Tamam bir lurk deniyorum. Bulabilirsem birisini vuracağım. Arabaya geri binemeyeceğim ama. Bayağı anasının amına koşarak vurup döneceğim muhtemelen.
Oğlum çatıya çıkma kanka. Ben sana çatıya çıkma dedim mi ya?
Direkt tek bir kişi odak yapalım.
Sen neredesin?
Aynen aynen öyle yapacağız.
Öldürdüğümüz gibi binelim arabaya.
Dörtteyim.
Arabaya binemeyiz.
İnmeyiz.
Neredesin?
Koşacağız.
Ha doğru. Doğru doğru.
Leo. Otoparkın üstünde de adamlar var. Buradan...
Görüyorum, hepsini görüyorum. Hepsini görüyorum.
İkinci katta var.
Tamam bak şimdi problem, ben bu adamlardan birkaçını vurup direkt yaya koşmam lazım.
Sol altta da vardı bir tane.
Şöyle.
Arabadan inmedim. Dur bakayım, deniyorum.
Kaç kişi vurabileceksin ki?
Tamam deniyorum. Deniyorum, bakıyorum etrafa.
Ne göre bize drone kaldırdı.
O mu drone kaldırdı?
Aa benim anladım ona.
Drone'un var mı drone'un? Bana net info lazım.
Hayır.
Arabadan inmedim henüz.
Senin drone'un var mı?
Geleyim sana vereyim. Drone kaldır bana info ver.
Olur.
Geldim kat L ikiye çıktım.
Hadi gel.
L dört mü? dörde geliyorum. Geldim L dörde, atla torpidonu.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Var mıdır, var mıdır ayrı üç grup kaçabileceğim?
Kontrol ediyorum. Yalnız bir saniye kontrol edemiyorum.
Edin bakalım.
Der misin?
Bekliyorum.
Ayakta kaldığım için bana iki mermi at.
Adamın drone'u var ya, infomu alıyor.
Seni duymuyorum. Bek, seni duymuyor musun? Kanka on foot var. Yok.
Kaç, ne tarafta?
Çatı var. Ön çatıdalar. Yani şu küçük çatı var ya.
Hepsi çatıda mı toplanmış? Başka yok mu?
Evet. Hepsi farklı farklı çatılarda.
I love Sprite yazan çatı falan vardı büyük ihtimalle.
Mesela şu ee, Pick Your Ring diye bir tane donat tabelası var. Evet.
Peki sence bunları...
Gun shop'un önünden geçersen görürsün.
Tamam. Gun Shop'un direkt karşısında mı var? Ayrı.
Ee, evet ama yetişmez mermi. Eğer gun shop'un karşı çatısına...
Ya arkalarına gideyim. Arka direkt Gun Shop'un karşı çatısına vurup kaçamaz mıyım?
Hayır, çatı, çatı vurur seni. Hayır, çatıdalar ve cover'ı var çatının.
Üç kişi basıp vuramaz mıyım? Kaç kişiler?
Kanka basamazsın adamların dibine çünkü onla, orayı da koruyan bir otopark çatısı var dört kişilik.
Dur bir. Ha.
O zaman direkt geliyorum, otoparkta iniyorum. Bekliyoruz bunların gelmesini.
Yo, bence belki de her zaman yani yanımızda durmanın sana bir hiçbir yararı yok.
Doğru.
Bence çıkabileceğimiz bir yer var bu arada.
Yok. Neresi var?
on kişiler. Ben bir kişi.
Bak şimdi şuraya şuraya sür. Şurada şuraya gir.
Dur bekle. dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
O dediğim yeri görünce anlayacağım.
Evet on kişiler. Ben bunları birisi de çatıda. Tamam, birisi sıcakta on bir kişiler.
Görüyor musun işaretimi?
on biri de kanka çatılarda oturup bekliyorlar.
Oh. Çok sıcak çorbamı da içiyorum fight esnasında. Arka taraftan falan gidip de vurup böyle enerjiyi içip içip koşabileceğim hiçbir yer yok mu?
Yanlış yok. Hepsi şu an coverlı ve hiçbiri de on foot değil. Mesela şu an dokuz kişi otoparkta, bir kişi de yan çatıda. Yan çatının da otoparka gören bir sürü açısı var. Ne yapabilirsin biliyor musun? Şöyle bir şey yapabilirsin. Anlatıyorum sana. Benzinliği biliyor musun? Yan yan taraf benzinliğe git.
Yeah, biliyorum, evet evet evet.
Benzinliğe git.
Oh evet bay bay.
Ben de diyorum sana benzinliğin çatısına çıkalım.
Git benzinliğe bir ama.
Gidiyorum, gittim benzinliğe.
Benzinlikteyim.
Benzinin arkanda arkası benzinin şu an senin baktığın yerin solunda bir tamam şu an duvar, duvara dayandığı yerin çatısına çıkıp bir
Araba.
Tamam.
tane kişi vurabilirsin.
Çıkıp vurayım mı?
Vurabilirsin. Yani seni görmez.
on foot'a düşeceğim ama emin ol, ona göre çıkayım.
Kanka sana basamazlar. O, o göt yok. O, o merdiven sana bas.
Bu merdivene basamazlar zaten.
Evet sana basamazlar.
Çıkıyorum o zaman, indim arabadan.
Çık çık. Bak şimdi neresi olacak biliyor musun?
Gel sen de. Hı.
Sağa baktığın anda gördüğün ilk çatı olacak. Adam kaçmış biraz uzaklaşmış ama geri insene. Arkandaki çatıya çıkabilir misin? Arkandaki çatı.
Çıkarız. Ben ona çıkartacaktım da dinlemedi beni.
Çıkamayız oraya. İneriz anca. Dur drone kaldırıyorum. Bakacağım, indim zaten şu an.
Tamam oraya inip basabilirsin bu arada. O sağ tarafa doğru in Zeno. Oradan tam adam kaçıyor kanka senden. Adam aşağı indi.
Oğlum adam anasının amında lan. Tamam bu adamlar üstümüze gelebilir.
Hayır çat. Daha demin senin yanındaydı.
Drone, drone infosu var ki burada.
Evet daha demin senin yanındaydı. Hepsi şu an otoparka geçti.
Tam sıkmadım.
Hepsi şu an otoparkta.
Geçiyorum o zaman. Geri dönüyorum. Sıkmadım daha.
Tamam. on bir kişi otopark şu an. Yo on foot'a indiler. on foot'a indiler.
Abi indiler otoparktan.
Arabaya bin, arabaya bin. on foot'a indir, arabaya bin.
Tamam direkt biniyorum.
Hepsi bana mı basıyor lan?
Geliyorum direkt.
Merdivene geçseniz hepiniz.
Info aldım muhtemelen.
Bir, bir kişi merdiven geçsin. Aa hepsi bana basıyor.
Tam geliyorum arabayla direkt. Sıkmadım zaten daha.
Tamam. Hepsi bana basıyor. Gel merdivene geç.
Geliyorum, geliyorum.
Merdivene en, en üste çık. En üste çık. En üste çık. Merdivenden en üste çık. Merdivenden en üste çık. Merdivenden en üste çık. Çık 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 çık. En üste çık çık çık.
Otoparka girdiler mi? Basıyorlar mı şu an?
Giriyorlardı. Giriyorlardı otoparka. Ben görürken giriyorlardı.
Oo
Şu an
Girdiler alttan durmuşlar.
gördüm.
durumu bakamıyorum.
Gördüm, L ikideyim.
Tamam.
L ikideyim.
Tamam. Gel. Kal burada. Karşı tarafa geç. Devde karşı en ileri geç. Devde en ileri geç.
Arabayı L dördün otopark kısmına koyacağım.
İleri geçin. İleri geçin. Bekle ben bakacağım. Geçin ileri. Drone kaldırıyorum tekrar.
Kaldır abi, problem yok.
Kaldır. Ben de kaldırıyorum.
Alttalar lan. Hepsi rampadan koşuyor. Rampadan koşuyorlar. Zeno, Zeno yukarı çık. Zeno yukarı çık. Bir altındalar. Zeno bir altındalar.
Oğlum ya rampadan çıkıyorsa ramp buradan vuralım.
Evet. Tamam da bir altındalar. Ben sana araba, arabayla sıkıştırdığı için gelemeyebilirim. Hepsi şu an senin yanına geliyor.
Tamam. O zaman arabayı çıkarttım.
Yakın ver.
Bende var abi
Gel.
Zeno yakın ver.
şu an bir tane yukarı çıkıyor.
Zeno yakın ver. Zeno, Zeno yakın.
Gel çık buradan, çık buradan. Gel üst kata gel. L dörde gel artık. Oğlum burada. Burada takla çık, takla çık, hızlı takla çık. Hadi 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 merdivenden gel artık L dörtten. L dört.
Çıktık oğlum biz geçtik.
Lan diğer taraftan geldi.
Tamam da buranın üstüne at drop gelirse patlarız.
Canımın hiç helikopter yok, unuttun mu? Helikopter yok ki. Oradan bakma, oraya açın yok. Aşağı inme.
Tamam bir şey diyeceğim.
Aşağı inme.
Merdiven iki, merdiven iki basıp vuralım ya. Yo vuramayız, dur.
Emin misin? Kanka yetişirler.
Vuramayız, dur.
Yetişirler. Yetişirler.
Bak burayı toplu basarlarsa hiçbir mantığı kalmıyor burada oynamamızın, haberin olsun.
Hayır bak mantığı kalıyor. Nasıl kalıyor biliyor musun? Devlerin durduğu yer var ya, oraya basamıyorlar.
Biz buradan darlarız da beraber.
Ee, buradan basarsa peki? Buraya araba getirseydim o zaman.
Lam. Nasıl yani? Zaten ben L beşin en tepeye çıkıyor dedim.
Bekle.
Keşke beni dinleseydin. Ama çok açsın Zeno bak.
Merdiven üç oldu abi, yukarı çıkıyor yavaş yavaş.
Tamam tamam sen geri gel. Sen geri gel. Gel. Siz hepiniz karşı tarafa geçin. Kayı geç karşı tarafa. Devlerin olduğu yere geçin.
Oğlum. Merdiven basar o zaman, mantıklı değil.
Ya dev nasıl bastın kanka? Açın varsa nasıl basabilir sence? Azıcık mantık.
İyi tamam kanka, tamam.
Nasıl bastın onu?
No.
Hepsinin cover'ı var.
Drone'la info alıyor kanka. Yani
Bak oğlum burada bir açı yok diyorum sana, canımın içi.
tamam.
Açı yok.
Ya elli sekiz bin tane soygun attım burada. Yani
Merdiven üç altımızda geziyorlar. Yani şu an merdivene basamazsa merdivende en aşağı indiler. Çünkü en aşağı inene kadar rampa seni görür. Üstüne çıkar. Hepsi aynı katta. Hepsi aynı katta, merdiveni de bırakmışlar.
hı.
İstiyorsan sen de bak drone'la anlar istersen.
Bakıyorum zaten. Basıyorlar şu an. L dörde geçtiler.
Merdiven çıktı. Hepsi merdiven yaparsa rahat hallederiz.
L, L dörde aldı. Bir tanesi drone infosu alıyor. Şu an bekliyorum. L dördü toplu aldılar. Artı üç sayıları var.
Tamam. Rampadan gelecekler bak. Rampadan gelirse hiçbir şey yapamazlar.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Evet. Rampayı atlayıp pushlayalım mı?
Rampaya atlayıp push değil ya. Ya buraya pushlarsak mer- merdivenden çıkarlar, üstümüze alırlar, düşeriz. Buranın en mantıklı şeyi ya bu merdivenden toplu konumumuzu değiştireceğiz. Aşağı merdivene pik alacağız. Aşağı merdivene pik alınca iki tarafı...
Aşağı mı koşacağız?
Hayır. Aşağı rampa tarafına bakacağız. Rampa tarafına bakarken merdiven tarafı yoğunluklu olacağız. Infoyu vereceğim. Infoya göre merdivende en altta L üçte bir adam var. L üçe kadar koşa koşa basıp L üçü vurup en aşağı gideceğiz.
Tamam okey.
Ya anca o. Ama dediğin gibi sen bunun mantıklı olduğunu düşünüyorsan ben düşünmüyorum.
Ya şöyle ya bak şimdi senin senin zamanında şey yaptığın yeri düşün. Oynadığın burayı. Huven'le yaptın. Tamam Huven'de bir şey vardı o zaman da.
Oğlum ben hiç yapmadım. Rodi'ydi o.
Ha?
Yaptı.
O Rodi'ydi de
Tamam tamam o zaman
Beni anasını.
mantıklı değil o ya bence.
kanka şöyle burada çok fazla ghost'um var. Şimdi açtırtma lazım. O yüzden diyorum sana. Ama istiyorsan basalım. Yapacaksak yapalım. Merdivende rampayı ayırdılar beşe beş.
Ya birisinde vücudunun yarısı gözüküyor, birisinde tamamı gözüküyor. Bunu okeyim de.
Tamam hızlı düşün.
Düşünüyorum, bekle. altı kişi şeyde.
Merdivenin içine girmişler mi acaba? Dur bakayım.
Merdivenin içine giren iki kişi var. Merdivenin içinde dışında L üçteler. altı kişi de rampada. beş kişi pardon.
Merdiven, merdivene yakın gelmiş.
beş rampada, altı merdivende sayılır yani.
Zeno. Zeno diyorum ki birisi koşsun şuraya bu L beşin üstüne parkurla çıksın mesela devde.
Tamam. Sonra çıkabilir.
Yapabilir mi? Ö bu...
Çıkabilir evet ama açı verir muhtemelen.
Tamam ondan sonra yatacak. Ondan sonra hayır yatacak ama.
Dur bakayım. Doğru, açı vermez. Vermez açı.
Evet şu, cam, şu cam rampayı görüyor musun? Bak burada açı vermez yatarsa.
Elindeki silahı bırakması lazım çıkmak için. Riske atarız onu.
Tamam ben deniyorum, ben deniyorum, ben deniyorum.
Dur bekle, tek deneme. Tek deneme oğlum. Çıkıp vuracaklar seni, gitme. Şu an bak ee,
Yukarı çıkıp vurmaz ki beni.
Bir kişi full infoda.
Merdiveni bu arada... Kanka şu merdivene push atsak mı ya, ne diyorsun?
İşte bak merdiven tarafı iki, dört. Merdiveni bak merdiveni vurup içeri kaçarsa da içeri değil. L üçe, L üçe kadar koşmamız lazım. Başka türlü olmaz ora. Yani en aşağıya kadar koşacağız.
Tamam, herkes bunu, herkes bunu yapabilirse okeyim.
L üçe kaş, koşacağız.
Herkes bunu yapabilirse okeyim ben.
Sonra L üçten bilmiyorum. Bence mal olabiliriz burada. Rampadan aşağı koşarsak sıkışırız.
Ya o lastikleri alıyor ya. Aa birisi dışarı çıktı. Ar eksi birler.
Tam şu an olabilir işte bu. Şu an olabilir. Tam drone'u havada bıraktım.
Biraz daha git.
Bence şu an olabilir. Yavaştan koşun.
Tamam gitti. Nereye gidiyor? Merdiven.
Yavaştan koş. Aynen. Burada sağ tarafa bakacağız. Sabit kal. Sabit kal. Sadece sağ, ghost bak. Sadece ghost bak. İkiniz oraya, ikiniz buraya. Kal burada sabit.
Merdivene gitmiş koşuyor.
Yakın lan.
Merdiven üstünde, merdiven üstünde yakın.
Merdiven yakın biliyorum.
Merdiven kaçıyor. Tamam, korktu. Bekle. Leo, e, burası rampa.
Bir alt kata geçelim mi?
Burası rampa. Burası rampa. Burası rampa. Burası rampa.
Push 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 duydunuz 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 duydunuz.
Burası rampa. Burası rampa push. Kaçtı. Hepsi kaçtı. Hepsi kaçıyor. Hepsi kaçıyor.
Duydunuz duydunuz.
Full push. Full push bura. Bura full push.
Koş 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 koş.
Full push bura. Full push bura. Hiç durmadan.
Hızlı hızlı bir drone yapabilirim bu arada istersen ya da sen.
Bir tanesi düştü. Bir tanesi düştü. Yukarı geri geç. Hiç risk atma.
Düştü.
Yukarı geç. Geç geri yukarı. Geç geri yukarı. Arka geldi.
Merdivene merdiven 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 push push merdivene push merdivene beni dinle.
Mer merdiven dön. Vur onu da. Merdivenden yukarı çıkman daha hızlı olur.
Merdivene push.
Merdivenden yukarı. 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 Gel. Gel yukarı.
Çık çık yukarı çık yukarı. Sus sıkma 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 yukarı çık sıkma yukarı çık.
Gel yukarı. Yukarı gel. Kayıp verme, yukarı gel. Tamam, bir kişi düşürdün.
Tamam okey güzel.
Tamam mı? Infoluyorum. Ee, bir dakika, aşağıda bir, bir kişi daha düşmüş aşağıda. Aşağıda bir polis daha düşmüş. Merdiveni vurdunuz mu siz? Çok iyi. Eksi iki.
Helikopter sesi var.
Çok iyi.
Evet.
Hel- helikopter geldi.
Helikopter geldi.
Helikopter gelirse direkt merdivenden aşağı oynayacağız. Sıkıntı yok. Helikopteri izliyorum. Bak helikopter geldiği gibi merdivenden L üçe. Helikopter gelmedi. Helikopter at drop almaya gidiyor. Helikopter at drop'a giderse direkt vuracağız bunları L üçte. Sayı oluyor şu an. Bekle. Merdiven e, tünel, şey dikkat et. Merdiven dikkat edin. Merdivende kalmayın içeride. İçeride kalma, dışarı çık. Ben bakıyorum air at drop atıyor mu diye. Bak.
Hazır biz L beşteyken.
İndi. Tamam. E, bekle. Bekle, beni dinle. Bekle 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 bekle.
Tamam sendeyim sendeyim.
L L üç. Dur, L üç değil.
Kuş mu? Merdiven mi?
L dörde basıp L dörtten rampadan aşağı. Bas.
Tamam L dörde merdiven mi? Onu söyle.
L dörde, L dörde merdivenden bas. L dörtten sonra rampaya geç.
Tamam. Tamam.
L dörde merdivenden, merdivenden rampaya. Geç rampaya. Koşmaya devam et. Sağdan koş. Rampadan koş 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 koş. Durma koş durma koş durma koş. Vurduk onu. Hiç durma vur. Hiç durma.
Koş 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 koş.
Push ona, push ona, push ona, push ona, push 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 push.
Sağla açıl, sağla açıl, açıl, sağla açıl, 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 sağla açıl, sağla açıl, sağla açıl, sağla açıl.
Push push, hiç durma. Hiç durma. Hiç durma. Hiç durma.
Devam et.
Hiç durma. Full devam. Full devam. Hot drop dışarıda kaldı. Full devam. Full devam. Hiç bırakma. Sayılarımız eşit şu an. Bas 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 bas.
Merdiven iniyor.
Çok iyi.
Merdiven iniyor. Siz devam edin, devam edin, devam edin, devam edin.
Bak beni düşürüyorsun. Birbirine sıkma. Sağda bir kişi var.
Sağa atladı biri, sağa sağa kaçtı.
Sağ, sağ push, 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 sağ vur.
Sağ push devam. Bekle push, push devam, push devam, push devam, push devam, push devam, push devam.
Tracy yapma öyle bir şey.
Dinle beni. Gel push devam benle gel ya açın var, açın var.
Tamam, L kaçtasın? L kaçtasın?
Gel zıpla vur.
L kaç? L kaç?
L bir.
L kaç? Tamam geldim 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 geldim.
Vur onu. Vur.
Ananı sikeyim.
Devam et. Push'a devam, push'a devam, push'a devam, push'a devam, push'a devam. Push push push. L bire, L bire, L bire push devam. Push devam L bire. Vur. Push'a devam, push devam. Merdivenden yukarı çıkacağız. L push, push devam vur.
Devam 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 devam.
Push devam. Sağdan bankanın sağına doğru. Bankanın sağına doğru. Push devam. Hiç durma. Bayağı vurduk. Şu an az kaldılar. Toplu şekilde Flekanın önündeyiz şu an. Flekanın arkasına saklandı. Düştü bir tane. Bak bana sıkma artık.
Bir tane de önünde, önünde bir tane de.
Bana sıkma artık. Bak bana sıkma artık. Gel. Dümdüz koşmaya devam et. Hiç durma.
Kim kime sıkıyor?
Koş devam. Bekle.
Tracy yok. Tracy yok.
Tamam. Trace infom var mı?
Tracy'ye sıkıyorlar.
Geliyorum. Ne oldu?
Var ya sen iyisin he.
Bitti mi? Drone'dayım. Koru beni.
Yatıyor ya.
Nerede?
Merdiven, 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 merdiven yukarı push, merdiven yukarı push.
Tamam takip et. Tamam beni takip et. Dur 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 dur. Koş bas koş bas koş bas koş bas koş bas koş.
Ben şey diyeyim, gördüm, e, görmedim. L üçe devam et, L üçe devam et.
Çık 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 çık. Nerede? L üçten çıktım, L dörde çıkıyorum.
En üst katta, en üst katta. En üst push, en üst push, en üst kata push.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Direkt düş, push, hiç durma.
Çıktım çıktım çıktım. Peki.
Karşıda var, karşıda var. Oraya direkt hiç durmadan push. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum, hiç bırakma orayı. Enerjim yok, geliyorum. Karşıya hiç durmadan push. Düştü mü?
Düştü düştü.
Tamam, çok iyi, bitti.
Ama aşağıyı toplamaya gidiyorum. Gelsin bir aşağıya.
Ayakta kalan var mı diye bakıyorum. Ayakta kalan yok, bitti. Topla direkt.
Nereye topluyoruz?
L arabaların olduğu yere topla ya. L kaçtaysa topla gel.
L dörtte arabalar.
Benim kaç kile basmıştınız ya?
Trende de var bir kişi. Ben direkt dışarıda düşürdüklerimizi alıyorum.
iki mi? Bir prediction kaçtı?
Tamam ben L dörtten aşağı iniyorum rampadan, iki kişi var burada.
Kaça kaçtı?
Urus'u aşağı indiriyorum, bekle.
Bankanın olduğu yere bir gelsin.
Efekt olarak bakılıyor. Aynen iki tane geldi. L dördün yokuşun altındayız.
Kite ihtiyacınız var mı?
Şu an tamir kitim var. Gerek yok.
Bunlar.
Bizim backup bekleyeceğiz.
Tamam, L birde bekle.
Bunlar.
Drone kaldırıyorum. Dur, L bir değil, L üç, L üç pardon.
Tamam o zaman.
L üçte arabanın yanındayız şu an. Drone kaldırıyorum, etrafa bakıyorum. Ne oluyor kanka? Niye çalışmıyor?
Bu polislerin hepsi arabanın arasında sıkmış, böyle bir şey var mı ya?
Ya tamam, sıkıntı yok. Az siktir. Elim cebime gitmiyor. Elim cebime gitmiyor.
Tamam, giden biri bakar. Ya giden biri bakar.
Benim gidiyor benim gidiyor ben bakıyorum. Bekle bakıyorum.
Ha tamam o zaman.
Bir tane adamsın orada.
Getirdik.
Annem.
Tamam tamam.
Şu an duyuyorum ama neyse getirsenize polisleri. Drone drone kaldıramıyorum. Silah bırakamıyorum.
Nereye, nereye götüreceksiniz?
Ee, L dörtteyiz.
L üç, L üç.
L üç pardon. L üçteyiz. Arabanın yanında dört tane P D var.
L beşte de bir kişi var oğlum.
<clears throat> L birde bir kişi ölmüş bize.
Hmm.
Bence gidiyorum ben almaya.
Ne böyle? Kanka. Hmm. Combat dört kill var. Bu niye dört kill? iki kill garanti var. Ben iki kill garanti. sıfır iki mi? Prediction artı üçe de basmışlar. Dur bakayım. Bak bakayım Ende.
yedisi yedi bura. Bir tane de ben
Chains getiriyor sekiz.
Merdivende var. Merdivende.
<clears throat> dört vurmuş.
dokuz merdivenle birlikte on.
Ha, ben de on biri buldum bir de.
Merdivendeki ise, merdivendeki ise on, ondur o.
Aldınız.
F yedi basıyorum olmadı.
Aa, evet evet aldınız.
Beni bir kelepçeleyip taşır mısın bir hemen varsa kelepçe?
Var.
Ben de yok.
Soyarken alırız.
Tamam benim üstümde var gel. Yanıma gel. Bırakamıyorum ki ya. Üstünden ara. Al.
on kişi var şu an.
Tam on bir oldu benim kili.
Başlıyoruz.
Yaralıyı aldım bizimkini. Aramayın onu.
Başlayalım mı?
Ee,
Bakayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Bırak bakayım.
Neyse yapacak bir şey yok.
Kanka kaç? Bakıyorum bekleyin. Ben soyamıyorum ya.
Maskesini çıkarsana şunu. Sen de çıkar maskeni.
Ee, neyleri alıyorduk?
Ben çıkar.
Her şeyi alabilirsin.
Her şeyi alabilirsin.
Özellikle P D drone, bir de o silah, silah zırh mermi falan hepsini al. Para mara ne bok varsa alabilirsin. İşine yarayanları al. Taser fener falan yaramaz. Bodycam, tablet falan onlar işe yaramıyor. Şu bir tanesini soyamadım ben galiba.
Soyduklarınızı alın.
Bakayım.
Atın kenara.
Bitti bitti zaten bitti artık. Da bu.
Soyamadım galiba bekle.
Neden neden ya?
Soydum hangisi bu?
Şu o zaman aynen.
Ne aldılar? Tamir kiti yoksa geliyorum size.
Tamir kiti şu an şey olmuyor.
Var var tamir kiti var bende.
Bir aradım çok net baktım. Tamam bu bu.
Tamam,
Soysana.
Ben yapıyorum lan.
Ben çok Yanlış mı?
Hayır tamam. Geliyorum ben size almaya zaman. Yapabiliyorum evet geleceğim.
Olmuyor.
Ödüyorum. Prediction ödüyorum. Chat prediction iki yüz bin sıfır ikiye basmışsınız. Amına koyayım ya, vuramadık. sıfır ikiye verdim.
Tamam söyledim.
Oğlum bizim almadığımız kişi ben hatırladım. O merdivende vurduğumuz bıyıklı var ya, bıyıklı yok burada. Dur bakayım.
Bir saniye.
Arabaya tekrar binmeniz ihlal aga.
Kim?
Kanka. D R P kural güncellemeleri.
Var mı orada? O galiba bıyıklı.
İnip sıktıktan sonra tekrar geri binemezsiniz yazıyor kuralda yazılı olarak.
Aynen bıyıklı bu bu bu.
Biz inip sık